Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. İnsanlar alemdir, ben çözemedim. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Çalışmasan diyor, yaramaz, boştur. İşi becerende gözünü diker. Çalışırsan vay be götürdü derler. İnsanlar alemdir, ben çözemedim. Yaparsın işini çekiştirirler. Aç kalmıştır gözü toprak doldurur. Benlik senlik nedir? Yaratan vardır. İnsanlar alemdir, ben çözemedim. Gökçeoğlu derim, yazar gerçeği. İnsanın iç yüzü bilinmiyor ki. Ben görmedim, sevdim der sevdasını. İnsanlar alemdir, ben çözemedim.